yirmi beş senelik dostum olan mimar arkadaşım Meryem'in evine ziyarete gittik. Eski dostum diye demiyorum ama eşi de kendisi de gerçekten çok zevkliler. Aslında bugünkü planımız kendisine doğum günü için sürpriz yapmaktı.
Sarıl bana.
Çünkü doğum gününde eşiyle birlikte Umre'ye gidecekler. Aylardır hasret kaldığımız en sevdiğimiz sushi menülerini söyledik ve güzel bir date yaptığımızı düşünüyorum kesinlikle.
Ha, ben siparişsiz yolda diyor.
Kurtardım galiba kızı.
İnşallah ikizlerim olur.
Mumlar üflendi, dilekler tutuldu ve tatlı ziyafetine başlamış bulunduk.
Neden kapatılmış ki? Duvar böyle.
Prensesim Rose da bizimle birlikte tatlı yedi tabii ki parmaklarıyla.
Ne ya? Kan mı bulaştırıyor? Cheers hayatım.
Evet, çok keyifli bir gündü arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. yirmi beş senelik dostum olan mimar arkadaşım Meryem'in evine ziyarete gittik. Eski dostum diye demiyorum ama eşi de kendisi de gerçekten çok zevkliler. Aslında bugünkü planımız kendisine doğum günü için sürpriz yapmaktı.
Sarıl bana.
Çünkü doğum gününde eşiyle birlikte Umre'ye gidecekler. Aylardır hasret kaldığımız en sevdiğimiz sushi menülerini söyledik ve güzel bir date yaptığımızı düşünüyorum kesinlikle.
Ha, ben siparişsiz yolda diyor.
Kurtardım galiba kızı.
İnşallah ikizlerim olur.
Mumlar üflendi, dilekler tutuldu ve tatlı ziyafetine başlamış bulunduk.
Neden kapatılmış ki? Duvar böyle.
Prensesim Rose da bizimle birlikte tatlı yedi tabii ki parmaklarıyla.
Ne ya? Kan mı bulaştırıyor? Cheers hayatım.
Evet, çok keyifli bir gündü arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın.